Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Detaylı Bitcoin analizi için dedik. Ne dedik? Programımızın son kısmını bekleyin dedik. Şimdi detayları konuşacağız ama sevgili Beste Naz Süllü her salı olduğu gibi bizlerle. Günaydın Beste, nasılsın?
Günaydın, hoş buldum. İyiyim gayet. Sen de iyisin görüyorum.
Evet, sen de bugün çok güzel olmuşsun gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Sağ ol.
Peki yarın FED var. Dolayısıyla şimdi piyasa diyor ki tamam, FED'den bir faize değişiklik olmayacak ama acaba Trump ne diyecek? Ah Trump dedim ya, yemin ediyorum iliklerime kadar işledi sürekli <laughs> Trump aşağı Trump.
Bravo. Çok iyi anlıyorum seni.
Powell ne diyecek efendim, kendimi düzeltiyorum. Ne diyecek peki Beste? Biraz piyasayı sakinleştirir mi sence? Korku endeksi biraz 21'lere kadar geldi, bekliyor.
Şimdi öyle bir noktaya geldi ki Fed şu anlamda faiz indirecek mi indirmeyecek mi, yine 2025 senesi ta Ocak ayından itibaren çöp oldu bu konuda. Resmen çöp ettiler 2025 senesini.
Vallahi öyle oldu.
Ve hani faiz indirimleri elbette gelecek. Şu anda Haziran ayının faiz indirim beklentileri yaklaşık böyle %65'lerde, %20'ler, 70'ler civarında. Fakat şimdi bugün Powell'ın söylemleri çok önemli olacak. Bugün Powell'ın söylemleri Haziran ayına ilişkin faiz indirim beklentilerini, olasılıklarını arttırmayacak mı, arttırmayacak mı buna bakacağız. Peki ne diyebilir? Şimdi öncelikle iki tane seçenek var. Bu evet hayır seçenekleri değil tabii ki de. Olasılık seçenekleri. Şimdi ilki şunu söyler. Ya biz bir önceki enflasyon yüksek gelmişti. Bu son gelen geçen haftaki enflasyon gayet güzel geldi. Ya biz karışık sinyaller alıyoruz. Tam emin değiliz. Para politikamızı %2 enflasyona kadar sürdüreceğiz babında konuşursa piyasa bunu negatif anlar. Ama ki benim de en ağırlık bastığım senaryo bu. Şunu da söyleyebilir. Biz uzun zamandır yüksek faiz politikası yürütüyoruz. Enflasyonu kontrol altına aldık. Zaman zaman farklı değişkenlere bağlı enflasyonun yüksek çıktığı aylar olabilir. Ama genel trendde enflasyon istediğimiz yöne doğru gidiyor dediği dakika makro yani S&P Nasdaq Dow Jones'tan başlar. Bununla beraber altın, gümüş devam eder. Bitcoin ve kripto paralar olmak üzere piyasa yükselişe geçebilir. <clears throat> Bir şey daha. En önemlisi öyle bir noktadayız ki Ya bizi ipten alacaklar ya da bizi sürgüne yollayacaklar. Birazdan göreceksin sen de izleyiciler gibi grafikleri. Şu anda grafikler hepsi neredeyse ya tamam ya devam noktasındalar.
Ya devam diyorsun. Ama para çıkışı var. Vallahi yediler yılbaşı itibariyle. Utanmasalar eksiye geçeceğiz. Bir CoinShares raporunu da alalım. Biz az önce Bitcoin'e bir böyle ufak bir girizgah yaptık. Ama 1, 2, 3, 4, 5. hafta.
Yani utanmasa biz para vereceğiz <laughs> sizden.
<laughs> Üzerine diyorsun. <laughs>
Şimdi tabii burada özellikle Binance'ten çıkan yatırımcılardan kaynaklı bu para çıkışlarını görüyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Kripto paranın geleceğine inanmayan kaldı mı herhalde diye sorduğumda kalmamıştır herhalde.
Yani kalmamıştır diye düşünüyorum.
Üstüne üstlük sektör öyle bir yere gidiyor ki sektör şu anda Amerika'da bankalar kripto para borsalarının yerini almaya çalışıyor. Her gün bir ETF başvurusu görüyorsunuz. Her gün bir yeni farklı bir atılım görüyorsunuz. Ve bu yüzden de birçok yatırımcı belki de ileriki dönemlerde kripto para borsalarından, yani Amerika'daki yatırımcıları söylüyorum, yatırım şirketlerine doğru kayacaklar. O yüzden artık ETF haberleri, ETF başvuruları piyasayı çok hareketlendirmiyor. Çok olağan bir hale geldi. Faaliyetleri içerisine geldi. Zaten hepsinin ilgisinin de olduğunu biliyoruz. O yüzden haberler, ETF haberleri bizi çok etkilemiyor.
Paradigma nasıl değişir?
Hangi paradigma?
Yani şu an yeni bir hype için mesela haber bazlı gidelim. Ne bekliyor piyasa? ETF haberlerini o kadar artık satın almaz dedin. Neyi satın alabilir?
Tek bir şey var. Çok da güzel bir soru oldu. Herkesin kafasındaki soru işareti geçirir. Şimdi biliyorsun ki Trump, ben Amerika'da stratejik rezerv para birimi olarak Bitcoin'i koyacağım dedi.
Hı hı.
Daha sonra Trump'ın çıkardığı şapkadan tavşan ise şunu gördük. Amerika yeni alımları değil, ele geçen Bitcoin'leri mi tutacak? Yani bunları satmayarak bir rezerv ne yapayım ben onu, yani halamın da bıyığı olsa hani bunun gibi bir şey oldu.
Bu da yeni talep yaratmaz.
Senin buraya yeni para koyup arkadaşlar biz Bitcoin'i alıyoruz dememiz lazım. Bu haber bütün hafızaları siler, hafızaları paklar, yeniden bebek gibi doğmuş gibi kripto para piyasasına devam ederiz.
Hah, işte paradigma değişikliği orada olur diyorsun yani.
Aynen.
Peki bir sonraki grafiğimizi alalım. Şimdi bu para giriş çıkış tablomuza bakacağız. Yine 978 milyon dolarlık çıkış var Beste Bitcoin tarafında.
Ben şöyle izninle bir geçeyim, bir göstermek isterim.
Lütfen sahne senin.
Çünkü burada değişik paradigmalar var.
<laughs>
Bugünkü konseptimiz paradigma efendim.
Paradigma. Şimdi burada Bitcoin, Ethereum gibi yine majör asset yani majör varlık klasmanlarında ciddi çıkışlar olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de yine 1 milyar dolara yakın çıkış olurken Ethereum'da da 176 milyon dolarlık çıkış var. Ve gördüğün üzere şu anda sene başından bu yana olan para girişleri 612 milyon dolar, haftalık para çıkışı 978 ve aylık bazda da eksiye geçtik. Bu da ne demek oluyor? Bu da Bitcoin'de ciddi bir can çekişme demeyeyim de neden buralara geldiğini anlatıyoruz ama buralarda durduğu için de şükretmemiz gereken bir para çıkışı bu açıkçası. Ama hani bardağın bir de dolu kısmı var ya, damla bile olsa. O bardağın damla olan dolu kısmı tamamen şuradan geliyor. 1, 2, 3, evet. 3.6 milyar, 3.6 milyon dolar da short Bitcoin'de çıkışı var. Çok ufak paralar biliyorum. Bizi çok tatmin etmez ama piyasa şu anda Bitcoin'in düşeceğine dair beklentileri kısıtladığı için bir para çıkışı ufaktan da olsa var diyebiliriz. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki bu FED toplantısı yine en başa dönüyoruz. Ya tamam ya da devam. Çünkü buradan çıkacak olan sonuç ya Bitcoin'i 70 binlere, belki de biraz daha aşağısı zannetmiyorum ama 70 binlere doğru baskılayacak ve S&P, Dow Jones ve Nasdaq gibi ABD endekslerinin de ciddi kayıplı serisine devam etmesine yol açacak. Ama en iyi burada yine Ripple duruyor.
Evet, Ripple duruyor. Peki onların teknik görünüme bakacağız ama bakmadan tabii ki bizim ana göstergemiz Bitcoin. Bir önce istersen toplam Bitcoin Spot ETF tarih verilerine bakalım, öyle değil mi?
Olur.
Bakalım.
ETF'ler, günlük ETF'lerine bakalım.
Evet, bir ETF'lere bakalım, oradaki son duruma, ardından teknik görüntüsünü değerlendireceğiz. 83.200 dolarda şu an Bitcoin.
Şimdi gördüğün üzere bak Mart 3 buradan başlıyor. Mart'tan bu yana koskoca kaç, biz ayın kaçındayız? 18'indeyiz.
Aynen, bugün 18'i Beste.
Aa, bugün Çanakkale Şehitler Günü. 18 Mart. Onu da şimdi şöyle şimdi düştü beynime. 18 deyince. Şimdi 3, 18 toplam bu 15 gün içerisinde Bitcoin'e sadece toplam 2 gün para girişi gelmiş. Şu 2'yi topladığın zaman 32 ile 13'ü, şimdi tabii ki de abartı konuşacağım. Yani şunu 10'la böl 5'e çarp, ikisini toplamı yapmıyor yani.
Evet.
Hani o kadar az bir para girişi var ki. O yüzden devede kulak.
Devede kulak.
O yüzden günlük olarak ETF'leri yine SOSA üzerinden takip etmeye devam edeceğiz. Para girişleri günler artmaya başladığı takdirde teknikte yükseliş destekliyor, temelde de yükseliş desteklemeye başlayacağız. O zaman diyeceğiz ki Bitcoin buralardan dönmeye başlayabilir diyeceğiz.
Peki başlayabilir ama nereye gider? Onu da biraz teknikten hesap etmeye çalışacağız. Şimdi trendde kritik bir yerdeyiz. Tamam mı devam mı dedin birçok grafikte. Zaten Bitcoin'in grafiğini gördüğünüz an tamam mı devam mı diyeceksiniz hakikaten. 82.200 gördük bugün, 83.200'deyiz şu an an itibariyle ve grafikte diyor ki ben şöyle bir yarın Powell'ı bekleyeyim ne diyecek, ona göre ya tamam ya devam.
Şimdi bu haftalık periyotta bir grafik. Bunun önce haftalıktan geldim, sonra günlüğe geçeceğim. Biraz daha hani miyobik bir bakış açısıyla buraya yönelmek için. Şimdi baktığımızda 2023 Temmuz, Ağustos aylarından itibaren Bitcoin'de var olan ana majör bir yükselen trendimiz var. Buraya RSI attım çünkü son dönemde yatay trenddeyiz. Bu yüzden RSI'yi koymak zorundaydım. Dolayısıyla burada indikatör kullanılmaz, osilatör kullanmak zorundayız. Ve dolayısıyla RSI'yi yine haftalık periyoda getirdiğimde şu tabloya baktığımda RSI'nin sadece 30'un altına düşmesi gerekmez. RSI'ye destek de çizilir. Şu desteğine getirdiğimde RSI'yi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. Yani haftalık grafikler bize diyor ki bu trendi tutulması çok olasılık. Çünkü mevcut ve geçmiş RSI değerleri RSI'nin haftalık bazdaki 44.85 seviyesinden geçen desteğine sıkı bir şekilde tutunmayı başarıyor. Bu da daha öncesinde yapmış olduğu testlerde şöyle 1, 2 hep bu trendten dönüşü vermiş. Şimdi teknik olarak biz haftalıkta destekleniyoruz. Ama biraz duygusal, money talks yani duygusal bir yeri de var ki oraya para girişi gelse bunu da önümüzde kocaman bir hediye paketi var, sürpriz paketi var.
Money Talks diyorsun.
Bakalım ne çıkacak. Fed'den güzel bir şey geçsin. Şimdi bir sonraki Bitcoin grafiğine.
Şimdi bir sonraki grafiğimizde günlük, haftalıkta ana perspektifte baktık. Günlükte daha kısa da bakacağız şimdi.
İşte şimdi burası para girişi başladığında ilk etapta 87 bin, daha sonrasında burası 89-90 bin aralığından geçiyor.
Sıkıştı, evet.
89-90 ve 94. Şu minör sarımtırak olan alçalan trendin üzerine çıkıp burayı bitirebiliriz. Bunun için de ben açıkçası Fed'den bu hafta bize bu pası atacağını düşünüyorum. Aksi takdirde durum mevzu tufan.
Tufan diyorsun. Bir de Ethereum'a bakalım. Arkadaşlar bir ETF verilerini verebilir miyiz günlük bazda? Peki döndük Ethereum'a. Zaten garibim 1900 <laughs> dolarda. Hani en azından hani Bitcoin tarafındaki geri çekilmek kabul edilebilir. Çünkü çok iyi bir hareket. Yani tamam tarihi zirveden almayan, daha doğrusu alan için kötü olabilir ama aşağıdan defalarca fırsat verdi. Ethereum onu da vermedi Beste.
Şimdi mesela Bitcoin düştü dediğimiz yerde biz en son bu rakamları 85 bin lira Kasım 2024'te gördük. Kasım 2024'ten önce de zaten bu seviyeler görülmedi. Ama Ethereum şu anda 1900'lerde sürünüyor. Ve dolayısıyla Ethereum'un 1900'leri olduğu yeri bırak rekoru, yani belki de bilmem kaç ayın en düşük seviyelerine dolaşıyoruz. Ve durum tahtaya baktığımızda gördüğün gibi hani işte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok yani, hani hiçbir şey yok.
Kötü. Evet.
Sen vakıftan satış yapıyorsun. Hiçbir güncellemelerini geciktiriyorsun. Yapmış olduğu Pectra güncellemesini geçen sene son Temmuz'da son çeyrekte yapması lazımdı. O yüzden sen açıkçası Ethereum biraz sert olacak biliyorum ama ben de sert konuşmayı severim biliyorsun. Resmen kaderine terk edildi yani. Hani
Sen peki piyasada dönüş görsen de yani portföyüne Ethereum eklemezsin o zaman, doğru mu anlıyorum?
eğer ben burada biraz Ethereum bazında para girişi görsem Ethereum değil Lido eklerim.
Lido eklerim diyorsun.
Çünkü daha hızlı bir hani altcoin'in altcoin'i gibi, yani yancının yancısı gibi derler ya hani. O yüzden daha hızlı bir hareket sağlayabilir gibi geliyor bana.
Peki bu arada arkadaşlar Ethereum'un teknik yani grafiği lazım şu an ama peki o tamam elimizde yok. Birazdan bakacağız Ethereum'a. Orada Chainlink'e bakalım mı istersen?
Olur.
Hı hı, tamam.
Şimdi birkaç tane altcoin getirdim.
Hı hı.
Bunların nedeni de şu. Az evvel söylemiştim ya. Tüm grafikler neredeyse %95'i ya tamam ya devam noktasında diye. Şimdi mesela bakıyoruz bu Link'in saatlik grafiği. Bunun saatlik getirmemin sebebi de şu. Daha iyi şu bölgeleri gösterebilmek için. Baktığımızda yükselen bir kanal içerisinde hareket eden Link'i görüyoruz. Fakat daha sonrasında bu kanaldan çıktı, alçalan trend oluşturdu. Alçalan trendi buradan kırdı fakat geldiğimiz noktada yükselen kanalına dönmeye çalışıyor. Bu hareket bakalım pullback mi yapacak yoksa kırılma mı yapacak? Peki pullback ne demek? Şimdi pullback tam olarak şu. Fiyat yükselen trendinden çıkar, aşağılara doğru gelir, biraz böyle toparlanmaya çalışır. Dönüyormuş gibi yapıp yukarıya, buradan hop aşağıya intihar <laughs> formasyonu düzenler.
Yani düşüşün onayını almış olur böylelikle.
Aynen öyle.
Hı.
O yüzden Link de tamam mı devam mı noktasında. Ethereum zaten 1950'yi kırıp 2000'e çıkamasın. Bakın o zaman görün o 1700'ler nasıl geliyor. Bitcoin şu anda yine 83-84 binlerde. O 87-9, 87-89 bir kırılmasın. Bak nasıl geliyor 75'ler, 74'ler. O yüzden tüm piyasa tamam mı devam mı da. Bunu neden söylüyorum? Şimdi gelelim Karaman'ın oyununa. Burada nedeni şu. Yapacağınız şey ya Fed'i bekleyeceksiniz. Kırılmadan gireceksiniz. Ya da yok ben Fed'i yakalayamam, Fed'de aldılar mı almaya devam ederler, çok daha yüksekten alırım derseniz, ben buralardan girmek istiyorum derseniz yakın bölgelere stop loss atacaksınız. Hani stop loss'u abartmayacaksınız, aşağıda bir %5, %6 düşsün demeyeceksiniz. Çünkü zaten şu an dirençlerdeyiz.
Peki Beste, şimdi Ethereum'u alabiliriz ama Hakan Bey'in de sorusu yani Ethereum'a en iyi alternatif nedir peki diye sormuş.
Şimdi deminki söylediğim...
Ahmet Bey de Vitalik'e 2 coin bile emanet edilmez demiş. <laughs>
<laughs> Aha.
Peki Ethereum'un alternatifi ne olabilir o zaman?
Neyse sustum şimdi. Bir şey diyecektim de kendi başımı yakarım şimdi burada. Şimdi Ethereum bazında bu görmüş olduğunuz günlük grafik. Ve dolayısıyla grafiğin şuradan şuraya kadar olan kısmı 2024, buradan buraya kadar olan kısmı 2025. Yani en azından 2024 daha iyiymiş diyebiliyoruz. 2025'e geldiğimizde non-stop, bak alçalan trendlerini sürekli dikleştiren non-stop bir düşüş var. Ve bakıyorum acaba burada bir pozitif bir uyuşmazlık olur da Ethereum buradan yükselir mi diye. Bakıyorum momentum eksi de. Yatayda kesinlikle değiliz. O yüzden indikatör kullanıyorum. MACD diplerini çürütmeye devam ediyor. Yani o yüzden şu anda 1900'lerde olan Ethereum'un bu anlamda yükselebilmesi açısından ne bir para girişi var, ne bir pozitif uyuşmazlık var, ne şeyden, vakıftan iyi bir haber var. O yüzden şu anda Ethereum alır mıydım? Belki bundan 3 gün önce bir tepki alırdım ama tepkiyi de veremedi, almam.
Almam diyorsun. Peki. ENA'ya bakalım ve Rasim Bey'in de sorusu, bu arada yıllık ortalamalarda hangi hareketli ortalamayı esas alıyor Beste Hanım, öğrenebilir miyim demiş.
Yıllık ortalama derken?
Yıllık ortalama derken şöyle olur, o zaman grafiği yıllık yaparsınız, yine bir ortalama. En çok hangi ortalamayı kullanıyorsun? Spesifik kullandığım bir ortalama var mı diye sorayım. Grafiği yıllık yaparsınız efendim o zaman.
Yani şimdi grafiği yıllık yaparsa hiç çalışmaz. Çünkü neden çalışmaz? Zaten veri seti çok geçmişe gitmediği için
<laughs> Evet. Belki Bitcoin'de.
Bitcoin'de, Ethereum'da yer. Ama şunu yapmaları lazım. İsterlerse aylık grafiği açabilirler.
Hı hı.
Aylık grafikte geriye yönelik EMA, yani Exponential Moving Average dediğimiz hızlandırılmış üssel ortalamayla veyahut da double hızlandırılmış DEMA'yı kullanarak 12 alabilirler, 6 alabilirler, 3 alabilirler, quarter veyahut da yıllık bazlı bakabilirler öyle.
Yıllık çok fazla olur.
Şimdi ENA'ya geçeceğim. ENA yine Trump'ın portföyünde olan bir coin. Şimdi ENA'yı incelerken şunu gördüm. Birçok coin yine bir şekilde tepkisini yaptı. Ancak ENA yapamadı ve ENA Trump'ın portföyünde gitmeye devam ediyor. Trump'ın portföyünde olması yanlış anlaşılmasın, bana güven değil korku veriyor. <laughs> O yüzden Baştan ben şerhimi koyayım ama çok da soru geliyor. Şöyle bir baktığımızda yine günlük grafikteyiz. Alçalan bir trend var fakat bir yandan alçalan takoz formasyonu da oluşturmaya başladı burada. Keza bu yataylık devam ediyor. Herhangi bir kırılma görmedik. Ancak stokastik, Williams Percent Range ve RSI dipten dönüşlerini verdi. O yüzden ENA içinde artık bu sarının kırılması, yani bu 40 bölgelerinin kırılmasıyla ENA'da da bir kırılma görebilir ve ENA'daki bu kırılma ile birlikte diğerlerinde yükselen fakat burada potansiyel kalan belki de görebiliriz. Ancak şu uyarı da yapmak istiyorum. Tekrar ediyorum, bakın bu da kırılma noktasında. Hemen hemen tüm coinlere bakın. Fed öncesi özellikle mi ayarlıyorlar? Gerçekten artık bu kadar denk gelmez. Kesinlikle bir dönüş noktasında. ENA da bunlardan bir tanesi. O nedenle 36.93'teyiz. Çok uzatmadan 35 bölgeleri stop loss'lu bence kalabilir. Yani bu bölgelere yakın bir yerde yapın. Ama burası kırılmadı. Kırdığı takdirde hacim de geliyor. ENA'da hareket gelebilir.
Peki Beste, bu arada gel istersen çünkü Twitter'dan gelen sorular da var. Biraz onlara da yer verelim. Bu 13 Mart'ta SEC'nin web sitesinde bir belge yayımlanmıştı. Burada da işte XRP'nin ABD için stratejik finansal varlık olarak kullanımı başlıklı bir belge. Ve biz sen daha önceden söylemiştin belgede bu arada işte XRP'nin yanı sıra Bitcoin, Solana ve ADA. Zaten daha önceden sen bunun altını çizdin. Dolayısıyla tabii ki YouTube'dan da gelen sorular var. Ripple için Beste Hanım ne der diye. Bu SEC'nin web sitesine yayınlanan bu belge ve biraz da XRP'nin geleceği. Peki stratejik rezerv olarak konumlandırılırsa işte bugünkü başlığımız neydi? Paradigma <laughs> değişikliği. Zaten bunu fiyatladı mı? Yani bugün 2 doların üzerinde olmasının gerekçesi bu muydu? Yoksa fiyatların içerisinde değil mi mesela bu hikaye?
Bence değil. Çünkü neden? Bizim 2 dolarlara doğru giderken bence en önemli senaryomuz Ripple'ın bu kendi SEC ile olan davasını kotarmasıydı. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bir yandan da stratejik rezervle konulacak en mantıklı para birimlerinden bir tanesi Ripple bu arada. Neden diyeceksin? Şundan dolayı birçok şirketle, birçok üniversiteyle, birçok eğitim kurumuyla dahi bıraktım ülkeleri anlaştılar. Sadece kendileri değil, Stellar da bunlarla anlaşmaya gitti. Yani o yüzden Ripple'ın hızlı bir şekilde para transferlerinde kullanılmaya Bitcoin'den daha müsait. O bir. O yüzden Ripple konusunda eğer güzel haberler gelirse çok daha iyi performansı sağlayabilir. Fakat şunu söylemek istiyorum. Yine her sene 6 ayda olduğu gibi Amerika bir türlü resesyona giremedi ya. Ripple'ın da böyle bir haberi var. İşte SEC buna ceza kesecek. SEC ile bunlar belki davayı kaybeder. Yine geçen gün bu belge çıktıktan sonra haberlerde çıktı ve Ripple düşmeye başladı.
O davada bence bana göre bitti. Ripple ufak bir ceza yiyecek, evet. Kurumsal satıştan yerse yer. Yemezse de aa niye yemedi acaba demem. <laughs> O yüzden bence Ripple'ın bu aşamada ki en önemli konusu 2.70'i kırması, yoksa omuz baş omuza döner grafikte. 2.70'i kırıp bence o şekilde de girişte yapılabilir. Veyahut da dediğim gibi yakın stop 1.98 stoplu çalışılabilir.
Peki ben bu düşüşleri bir fırsat olarak değerlendiriyorsam bu belgeye istinaden böyle bir Ripple, Bitcoin, Solana ve ADA portföyü oluşturabilir miyim kendime?
Evet.
Değil mi? Zaten bunu oluştur çok demişti, yeni izleyenler için diyorum.
Perihan'cığım çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sonunda diyorsun, evet.
Yani sen benden uzun yaşayacaksın. <laughs> Yani benim dilimde tüy bitti. Sürekli söyledim. Hatta dün de biri yazmış. Ekotürk'te dün gibi söylemiştiniz. Bu Bitcoin rallisi diye. Şimdi arkadaşlar artık Bitcoin rallisi değil sadece. Majör altcoin'lerde yükselişler göreceğiz. Yani kalkıp da ben alt aldım veyahut da işte ben Gala aldım, ben ne bileyim Kava aldım, hani aldın da niye aldın? Şimdi bakıyorsun ilk 10'da ilk 15'e dönüyor zaten olay. Yani Solana'nın haberi geliyor ki Solana Amerikan Bankası destekli. Ripple birçok ülkeyle iş anlaşması var. Bunlarla partnerlik yapıyor. Bakıyorsun işte Ethereum tamam görüyoruz işte. Tron en fazla kullanılan ağın coin'i yani. Ama kalkıp da ben niye Gala alayım? Yani böyle altcoin'ler başlayacak şimdi. O yüzden Bitcoin'in yanı sıra majör altcoin'lerden gidin. Daha önce dinlemediniz, isteyen yine dinlemeyi bilir ama sonra vay efendim öyleydi de böyleydi de yok yani.
Peki ben programı kapatırken sana Nasdaq'ı soracağım. Neden? Çünkü bu arada Peter Schiff'in açıklaması benim dikkatimi çekti. Diyor ki Nasdaq'taki düşüş devam ederse bu Bitcoin'e de yansır diyor. Dolayısıyla biz zamanında bu aradaki korelasyonu hep, hatta çoğu zaman Nasdaq'la Bitcoin'e grafiklerini bile üst üste koyduğumuz zamanlar oldu. Şu an sence bu korelasyon var mı? Yani Nasdaq'ta çünkü bir ara %10 üzerine çıktı yılbaşı itibariyle kayıplar. Dolayısıyla Nasdaq'taki bu geri çekilme devam ederse gerçekten bu Bitcoin'i de aşağı çeker mi?
Çekme ihtimali çok yüksek. Neden? Korelasyondan ziyade tabii orada da biliyorsunuz ki birçok madencilik firması, çip firması, kuantumcular, birçok hisse senedi orada işlemde, kotada işlem görüyor. Tabii ki de etkiler çünkü burada hisse senetlerinin düşmesi yarın şirketlerin operasyonel giderlerini veyahut da Hisse senetleri, hisse fiyatlarını daha stabil tutmak için belki bir Bitcoin satışına da neden sağlayabilir. O yüzden satabilir tabii ki de ama tekrar ediyorum, her şey yine Fed'e bağlı.
Evet, yani Fed'e Powell'a hatta yani ağzından çıkacak şeylere.
Bu en önemli Fed. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu Fed diğer Fed'lerden daha değişik bir Fed. Neden? Çünkü her sene Şubat ayında Fed, Ocak sonu Şubat başında Fed'in komitesi değişir. Şimdi bu yepyeni bir komite. Geçen senenin alternatif üyeleri, onların görüşlerini ilk kez alacağız. Dolayısıyla bu yepyeni bir Fed, bakalım neler söyleyecek.
Evet, merakla bekliyoruz. Bu arada Trump Fed'in denetimden sorumlu başkan yardımcılığına Bowman'ı aday gösterdiğini de açıkladı. Bu gelişmelerle birlikte programımızı noktalıyoruz. Beste, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına, grafiklerine sağlık. Efendim yarın görüşürüz. Yarın sabah Ekotürk ekranlarında yine piyasayı birlikte açıyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın.